Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dűnyasi kanalı sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz, her zaman en özel görüntüleriyle seçilmeyi başaran oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan özel bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızdan biri olan, her zaman en özel görüntüleriyle seçilmeyi başaran oyuncumuzun özel görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.